Kahramanmaraş'ta İl Emniyet Müdürlüğü tarafından trafiğin yoğun olduğu güzergahlarla kavşak konumunda olan kesimlerde drone'la trafik denetimi gerçekleştirilecek. Kahramanmaraş İl Emniyet Müdürlüğü'nden konuyla ilgili yapılan açıklamada, ihlallerin önlenmesine yönelik trafiğin yoğun olduğu güzergahlarla kavşak konumunda olan kesimlerde altı Ocak iki bin yirmi üç ila yirmi yedi Ocak iki bin yirmi üç tarihleri arasında ilimizde hava araçlarıyla trafik denetimi gerçekleştirilecektir. Havadan yapılacak denetimler, sağ şeritte veya bankette uygunsuz durumda bekleme, kırmızı ışık ihlali, ağır taşıtların uygunsuz şerit kullanımı, tehlikeli şerit değiştirme, makas atma, hatalı sollama, yakın takip, karayolu üzerinde zorunlu haller dışında duraklamak, park etmek gibi kural ihlali yapan araçlar başta olmak üzere trafik kazalarına sebep olan diğer ihlallerde takip edilmektedir ifadeleri yer aldı.